Dostlarım selam. Video incelemeleri serisini iyice hızlandırdık. Elimizdeki videoları bitirdikten sonra artık sıraya yeni coinler almayacağız. Bilginiz olsun. Yaptığım işin tam karşılığını alamadığımı düşünüyorum hala. Bugün Seascape Network inceleyeceğiz. Seascape Network neler yapar, nedir, proje, fiyat, e, veriler, en son teknik analize değindikten sonra videoyu sonlandıracağız. Biliyorsunuz coin incelemeleri serisinin neredeyse bütün videoları bu şekilde. Tane tane anlatacağım dostlar. Seascape Network neler yapar? Öncelikli olarak siteden Docs kısmından, projeye şöyle bir genel bakış kısmından girdim. Aslında siz siteye girdiğinizde basitleştirilmiş Çin versiyonu gelir. Yani Çince yazılar karşınıza gelebilir. Ama ben metni hemen Türkçe'ye çevirip hem şeyden e, tarayıcının kendi özelliği olan çeviriden hem de buradan Türkçe'ye çevirme seçeneği mevcut. Şimdi proje neler yapıyor? DeFi ve N F T ekonomisine dayanıyormuş. Yani hem merkeziyetsiz finans var hem N F T görselleriyle süslendirilmiş bir oyun platformu. Yani bir nevi play to earn bir proje. Sadece bununla kalmıyor ama Seascape, yani e, açıklaması aslında bu kadar basit değil. Aynı zamanda S D K da yayınlıyor. Aynı zamanda kendi fırlatma rampası da var. Aynı zamanda birden fazla zincirde DeFi oyunları mevcut. Çevrim içi oyunlar bunlar. Kendi oyunlarını da çıkartmışlar aynı zamanda. Şimdi birazdan göreceğiz sizlerle birlikte. E, aşağılara inmeden önce şöyle bir size Seascape'in Ultra ve Steam'den farkı olan şeyleri göstereceğim. E, oynanabilir oyunlarda Steam ve Ultra'da zaten varmış. Playable Games. E, oyun içerisindeki kolektiflerde Seascape onlardan önde. Yani diğerlerinde yok, bunda var. Kripto ödemeleri sadece Ultra'da mevcut. Fiyat ödemeleri, yani normal bildiğimiz e, para ödemeleri, nakit para, bireysel fiziksel para ödemeleri her üçünde de mevcutmuş. Mobil arkadaşlıklar sadece Seascape'de var. Ultra ve Steam'de yokmuş. E, bu platformun kendi sunmuş olduğu özel hizmetler burada zaten gözüküyor. Bakın N F T kısmında e, aplikasyon ölçeklenebilirlik, stake etme imkanı hem Ultra'da hem Steam'de yok. Yakım mekanizması hem Ultra'da hem Steam'de yok. Paylaşım, aynı zamanda N F T paylaşımı hem Ultra'da hem Steam'de maalesef yokmuş. Docs kısmından burayı bir incelerseniz e, zaten ne olduğunu iyi kötü anlayacaksınızdır. Yani Ultra ve Steam'le gibi dev iki platformla karşılaştırıldığında E, Seascape'in aslında biraz sadece marketing çalışmalarına ihtiyacı var. Bu çalışmaları da zaten kısa zamanda yürüteceğini düşünüyorum. Çünkü ben bile birazdan yani göreceğiniz şeyler karşısında inan şaşıracaksınız bana. Ben projeye biraz daha objektif bakmaya çalışıyorum. Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü demeye çalışıyorum. Şimdi bu projenin de aslında eksi tarafları var. Ama bunu böyle projeyi gömmeden direkt olarak, yani projeyi yerin dibine sokmadan söyleyeceğim, göstereceğim sizlere. Bakın, bakın market kapitülasyonları, e, kapitalizasyonları işte beş yüz bin dolar gibi bir para. Bunlar da beş yüz milyon artık, yani ucu bucağı görünmüyor, deli para harcamışlar. Valuation'da yine on milyon, yüz yirmi dört milyon, iki nokta beş trilyon dolar parası varmış Steam'in. Güzel bir para, devasa bir para. Şimdi hemen verilere geçeceğiz. Verilere geçerken size daha önceki inceleme videolarında olmayan şeylerden bir iki örnek göstereceğim. Bakın burada price, fiyat odaklı ölçeklendirme. Yani burada fiyatı görebiliyorsunuz, yedi dolar, sekiz dolar, on dolar. CoinMarketCap listelemesi elli beş altmış dolara kadar bu coin'in gittiğini gösteriyor. Yani listelendikten sonra böyle bir ikili tepe, üçlü tepe yapmış coin. Onu gösteriyor. Burada piyasa değerine tıkladığım zaman bunun aynısı CoinGecko'da da var bu özellik. Bilgisayardan girerseniz rahatlıkla görürsünüz CoinMarketCap sitesine. Bakın projenin en gözde olduğu zamanlarda kırk milyon dolar gibi bir piyasa değerine sahipmiş. Yani kırk elli milyon dolar arası bir piyasa değeri varmış. Bu projenin kırk elli milyon dolar piyasa değerini görmesi aşırı basit arkadaşlar. Ya bu şu anki alım noktamızdan, hani şu an aldıysanız, şu iğnede almadıysanız bu arada, yani iğnenin ucunda alıp da gelip inceleme videosu istediyseniz vebali boynunuza, çünkü e, çok çok daha iyi çekebileceğim videolar varken sırf siz istediğiniz için bu videoları çekiyorum. Artık diğer arkadaşlarımın nasibinden etmiş oluyorsunuz. Bakın kırk elli x yaptı, altmış x yaptı. elli dolara, altmış dolara, yani kırk x, elli x gibi bir para kazandıracağını söyleyebilirim. Ama tabii boğa sezonunda burayı rahatlıkla geçecektir. Çünkü kırk milyon dolar böyle bir proje için inanın bir şey değil dostlar. E, sirkülasyondaki edinilebilirlik açısından dört nokta sekiz milyon C W S şu an sirkülasyonda henüz e, toplam edinilebilirliğin yüzde kırk sekiz buçuğu piyasadaymış. CoinMarketCap verileri bize böyle söylüyor. Bakın burada benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi piyasa değeri yedi yüz kırk iki bin dolar. Yani bu projenin içinde balina olduğunu ben çok zannetmiyorum. yedi yüz bin dolarlık henüz piyasa değeri yedi yüz bin dolar olan bir projede içeride balina olmasını bekleyemezsiniz. Benim çok önem verdiğim şeylerden bir tanesi şu tamamen seyreltilmiş piyasa değeri. Bu nedir? Ekip tarafından basılıp merkeziyetliden satılıp sonra piyasadan bir nebze seyreltilen coinlerin yapmış olduğu tamamen seyreltilmiş piyasa değeri verisi. Fully diluted market cap.
Aşağılara doğru iniyorum. Ethereum kontrat adresinin haricinde bakın bir de Binance Smart Chain vardı sanırım ve Moonriver vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynı zamanda Moonriver'da da oyun içi güvenlikler için ekstradan çalışmaları var Seascape'in. Docs kısmına gelin, bir de Medium, Medium'da da sayfalar var. Bayağı güzel çalışmalar yapmışlar. Yani aslında adamlar sadece bir oyun stüdyosu değil, hem fırlatma rampalarını kendileri yapmış, hem oyun çıkartıyorlar, hem DeFi hem N F T e, stake olayları. Yani bu adamların başı bayağı kalabalık arkadaşlar. Size net söylüyorum. Şimdi U S D T paritesini alacağım, acaba kaç borsada edinilebilir e, diye. Stabil coin sonuç olarak U S D T en sık kullanılanlardan dört borsada U S D T paritesinde alınıp satılabiliyormuş. Bunların üçü işlem hacmi olarak ortalama borsalar. Yani aslında likiditesinin çoğunu Ascendex'ten almış BitMEX, eski BitMEX borsası üç yüz üç bin dolar gibi bir likidite sağlamış yirmi dört saat içerisinde Seascape'e. Verileri doğrulamak adına şimdi diğer veri doğrulayıcı sitelere bir bakalım, göz gezdirelim. Orada yedi yüz bin dolar olan piyasa değeri burada bir nokta iki milyon. Şimdi iki veri arasında ciddi boşluk olduğu zamanlarda ne yapıyorduk? Hemen üçüncü bir doğrulayıcı olan DEXTools'a geliyorduk. Ama DEXTools bu da ne? yedi yüz seksen yedi bin dolar olduğunu gösteriyor. Yani proje gerçekten çok komik bir pi-, market cap değerinde. Neden tutulmadığını da inanın henüz anlamış değilim. Ekosistemle ilgili, çalışmalarla ilgili geriye kalan her şey burada. E, hem N F T oyunlarını koymuşlar. Daha önce incelemiş olduğum projelerden bir tanesinde. Oyunun internet sitesi ayrı bir sitedeydi. E, bir de projenin kendini tanıtmış olduğu internet sitesi ayrı bir sitedeydi. Bu arkadaşlar direkt, e, tek bir yere koyup daha anlaşılabilir bir site yapmışlar. Bu arada sitenin Türkçe seçeneği mevcut dostlarım. Girmekten kesin, kesinlikle üşenmeyin. Bakın N F T serileri var. Seascape N F T serisi. Lighthouse. Lighthouse nedir? Az önceki söylemiş olduğum Seascape'in kendi fırlatma rampası. Bu deniz feneri olayı, e, Seascape'in bir oyun çıkarttıktan sonra, bir N F T çıkarttıktan sonra burayı fırlatma rampası olarak, yani ön satış olarak düşünebilirsiniz bunu. Ön satış olarak kullandığı bir platform. Bu da çok güzel olmuş bu arada. Şimdi asıl benim dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi. Arkadaşlar ben geleceğin biraz daha merkeziyetsiz olacağını düşünüyorum ve D A O platformu olan coinlere fazlasıyla ilgi duyuyorum. Bakın Seascape'in Sezap D A O adı altında bir D A O platformu da var. Bu Web üç mekaniği ile ilgili, e, bir şey olmuş, D A O olmuş. Ne yapıyorsunuz D A O'da? D A O ile ilgili bir shorts videom vardı aslında. Oy kullanma hakkına sahipsiniz dostlarım. Eğer D A O'ya katılırsanız oy kullanma hakkı da, yani sistemin içerisinde oluşabilecek değişiklikleri Yönetme ve oy kullanıp değiştirme hakkına sahip olursunuz. Burada yöneticiler değil topluluklar konuşur. Topluluklar karar verir. Topluluk ne isterse o oluyor kısacası anlayacağınız. Şimdi ben TradingView sitesinden baktım. Videoyu da uzatmamak için böyle çatır çatır taramalı tüfek gibi konuşuyorum ki fazla vaktinizi almayayım. Çünkü hem gece video editlemesi yaptım, hem gece araştırma yaptım. Üstüne bir de tekrardan sabah devam edince inanın e, videonun da bir an önce bitmesini istediğimden, vaktinizi almak istemediğimden dolayı e, biraz hızlı konuşuyor olabilirim. Şimdi şöyle bir şey var. TradingView C V S grafiğinde aslında burada bize sadece otuz kırk dolara kadar olanını gösteriyor ama bildiğiniz gibi DEXTools'ta çok eski grafiği var. Buraya hemen değineceğiz. Coin'in incelemesini, yani teknik analizini e, DEXTools'tan yapacağım ama hızlıca bir Token Sniffer puanına isterseniz bakalım. Şimdi öncelikli olarak ben Ethereum kontrat adresini tutup Token Sniffer sitesine yapıştırdığımda yüz üstünden yirmi beş gibi kötü bir puan vermiş bize. Aslında ben diğer kontrat adreslerine bakmamıştım. Dilerseniz onlara da bir birlikte bakmış olalım, göz gezdirmiş olalım. Nedir ne değildir diye. Belki B N B üzerine kurulmuştur. Biz e, yanılıp Ethereum kontrat adresini gözlemliyor olabiliriz. Buradan kırk beş puan ve owner maddesinden geçiş sağlarsa zaten bence yeterli bir madde. Bu proje bu arada çok rahat yüz x elli x yapabilir dostlarım. Bakın şuradan geçerse hatta yüz x serisine ekleyeceğim. Bunun da sözünü verebilirim size. Owner maddesinden kalmayıp ki kaldı maalesef. Diğerinde de yirmi beş almıştı. Bunda da yirmi beş aldı. Şimdi size şöyle göstereceğim. Projelerin geneli zaten şu sirkülasyon kilitli ya da işte likidite sağlayan tokenlar on beş gün içerisinde sıfır virgül sıfır birin yakılması gibi bir madde var burada. Bu yakım olayından projelerin geneli kalıyor. Çünkü on beş gün içinde zaten sürekli sürekli yakım yapan projeler yok. Burada likidite analizinde PancakeSwap versiyon bir, B N B, Boost, U S D T hepsinden geçmiş arkadaşlar. ApeSwap, PancakeSwap, yani likidite sağlamak için merkeziyetsiz borsalardaki likiditasyonun tamamını toplamış. Artık içerisinde barındırıyor. Yani yeterli likidite sağlanmış proje için. Henüz yeterli hodler sayısına ulaşmamış. Zaten yedi yüz elli bin dolarlık bir projenin, piyasa değerine sahip bir projenin, e, yeterli hodlers analizinden geçmesi beklenemez. Ama şu maddeden geçmiş olsaydı, owner maddesi, sözleşme sahipliğini elinde, e, oluşturucu kişinin bulundurması, kontrat adresinin sözleşmesini, sahiplik sözleşmesini elinde bulundurması maddesinden geçmiş olsaydı direkt olarak benim için yüz x bir projeydi. Şimdi tekniğine gelip videoyu hızlıca sonlandıracağız. on beş dakikaya geçmesini de çok fazla inan istemiyorum videonun.
Şöyle aşağılara doğru geldiğimizde ben e, Fibonacci geri çekilmesini, düzeltmesini tersten çektim dostlarım. Neden? Dip fiyatı bulabilmek için. Şimdi şuradan şöyle şu düşen kanalı, bakın bunun ucu da şurada başlıyordur aslında, şuradan. Şu düşen kanalı gözlemlemenizi istiyorum. Mıknatısı da kapatacağım. Mıknatısı kapatamıyormuşuz. Çok güzel. Ya da kapatıyoruz, ben bilmiyorum. Çünkü çizimleri genellikle buradan yapmıyorum. Aynı şekilde bir de bunun üst trend bandı var. Bakın burada düşen bir kanal mevcut. Kanalın son zamanlarda şu yapmış olduğu üst kısmından bir tepki alıp önümüzdeki günlerde merkeziyetli borsalarda ciddi bir iğne attığını görmüştünüz zaten. O iğne de hemen hemen buradaki Fibonacci seviyesine geliyordu. Peki bu ne olabilir? Yani çok dip tepede almışsanız on beş dolardan yirmi dolardan yıllardır bekliyorsunuz tekrardan on beş yirmi dolar olmasını. Neler yapabilirsiniz söylüyorum. Ortalama maliyet düşürme bölgesinin aslında şu an tam üstünde sıfır virgül on altı seviyeleri. Diğer bir seviye olan sıfır virgül sıfır üç. Bakın kesinlikle gelir demiyorum. Ama eğer gelirse burada portföyünüzde almış olduğunuz adedin en az dört katı, beş katı, on katı, bilemediniz yüz katı daha fazlasını alacağınıza kesinlikle eminim. Burada sıfır virgül sıfır otuz iki seviyelerinde ekleme yapmak aşırı ama aşırı mantıklı. Yani en azından kumbara mantığıyla değerlendirirseniz buraya düşerken bile, ki buraya düşeceği garanti değilken, buraya düşerken bile şu tepkime olayından, yani e, düşen kanalın range low en alt kısmından alacağı tepki bir sonraki tepkiyle en azından şu kısımlarda almışsanız zararsız olarak sıfır nokta kırk seviyelerinde tekrardan çıkarsınız. Yani sıfır altmıştan sıfır seksenden aldıysan işte sıfır nokta sıfır dörtten elliden altmıştan ortalama maliyetini bu kısımlara düşürürsen şu kısımda tekrardan zararsız, hatta karlı çıkış yapmış olursun. Ama bir de şöyle bir durum var. Şimdi uzun vadeci arkadaşlar için aslında bu seviyelerin altı tamamen biriktirme bölgeleri. Yani bu coin için e, dollar cost average yapma bölgeleri. Şöyle göstereceğim size. Bir sonraki Fibo levels'ında e, A T H'ına kadar yaklaşık olarak zaten çok ciddi rakamlar yapıyor. Yani yüz x'i geçiyor rahatlıkla. Hani iki yüz x'e doğru artık böyle elli altmış dolarlarda iki yüz x'e doğru rahatlıkla gitmiş olacak. O yüzden dostlarım şimdi ne yapacağınızı mantıklı olarak bakın söylüyorum, teker teker anlatıyorum. Şu seviyelerin altı tamamen ortalama maliyet düşürmek için, yani bir token'ın size E, maliyetiniz olacağı için bir token size maliyeti şu en azından dört dolar değil de işte getirirsiniz bir dolara, yani dört dolara beklemektense bir dolara beklemek boğa sezonunun ortasında bir doların üstünden itibaren kar almak çok daha mantıklı olacaktır. Dediğim gibi bu seviyelere kadar tekrar tekrar dolar cost average yapıp düşürülebilir ortalama maliyet. Onun haricinde benim söyleyeceğim bir şey yok dostlarım. Videoyu da daha fazla uzatmadan kanala hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bana ulaşabileceğiniz linkleri videonun açıklamalar kısmında bırakırım. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.